Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Arkadaşlar, çekimi Marmaris'te baş tutan İçimizden Birisi dizisinin e, başrol oyuncusu güzel oyuncu Özge Yağız e, dizi çekimlerinden kamera arkası fotoları kendi hesabından paylaştı. Ben de fotoları sizlere sunuyorum. İnşallah beğenirsiniz. Eğer öyle olursa beğeni atıp abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. Benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Takipte kalın. Takipte kalın ki çıkan en son haberlerden ilk sizin haberiniz olsun. İyi seyirler sizlere.